Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar, Bolu Çimento Fabrikası ve Maden Sahaları kapasite artış projesi ile ilgili ÇED raporu görüşe açılmış, bilginiz olsun. Şimdi Bolu Çimento diyoruz fakat Bolu Çimento biliyorsunuz ki Oyak Çimento fabrikalarına bağlandı. Fakat şube adı olarak Bolu Çimento olarak geçmekte. Bunu da bilmenizde yarar var. Yani Bolu Çimento dedikleri zaman bilin ki Oyak Çimento'nun bir iştiraki artık ve Bolu'daki ismi yani şubesi olarak Bolu Çimento olarak geçmekte. Şimdi şöyle söyleyelim. Oyak Çimento Fabrikaları Anonim Şirketi Bolu Çimento Şubesi tarafından yapılması planlanan Bolu Çimento Fabrikası ve Maden Sahaları kapasite artış projesi ile ilgili olarak ÇED raporu değerlendirme sonucu görüşe açılmış arkadaşlar. İsteyen kişiler Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerine giderekten görüşlerini bildirebilirler. Bilginiz olsun. 10 iş yani 10 gün boyunca yani 10 iş günü boyunca bu görüşlerini bildirebilirler. Bu haberi de verelim dedik. Eğer şayet çıkarsa Bolu Çimento, daha doğrusu Oyak Çimento kapasite artışı için Bolu'da yeni bir projeye adımını atıyor. Bilginiz olsun. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.